Tekrardan herkese merhabalar. Sevimli Tavsiyeler YouTube kanalındasınız. İnşallah herkes iyidir diyerek bugünkü tarifime başlamak istiyorum. Bugün sizlere çok güzel bir sulu köfte tarifim var. üç kişilik hazırlayacağım. Elimde dört yüz gram kıyma, bir soğanım, bir yumurtam, bir su bardağından biraz fazla galeta unu, kimyonum, kırmızı toz biberim, tuzum, kekiğim ve karabiberim var. İki tane de görmüş olduğunuz patatesimizi de sonra kızartıp birlikte pişireceğiz. Soğanımızı rendeleyerekten başlıyoruz. Bütün malzemelerimizi karıştırıp köftemizi hazırlıyoruz. Arkadaşlarım, video çekim sırasında köftemi hazırlarken bir problem olmuş. Orasını kaydetmemişim. Köftelerim de bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi bir tane yumurta, bir soğanı da rendeledim. İçine gördüğünüz baharatları da koydum. Bir su bardağı kadar da galeta ununu koydum. Köftelerimi böyle hazırladım. Şimdi pişirme işlemine başlayalım. Elimizdeki patateslerimizi de şu şekilde elma diliminden biraz kalın şöyle hazırlayalım. Köftenin tarifini açıklama kısmına yazacağım, baharatlarını. Maydanoz koymadım ben. Böylesi daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. İsterseniz koyabilirsiniz ama böylesi daha güzel. Şimdi pişirmemize devam edelim. Ocağımızı, tavamızı koyalım. Yağımızı da koyalım ve ısınmasını bekleyelim. Isınmış olan tavamıza da patateslerimizi atıp kızartalım. Patatesin işlemi gördüğünüz gibi bu. Kızarttığımız patatesleri de gördüğünüz gibi borcama da alacağım. Tekrardan bir fırınlama işlemi yapacağım. Patateslerimizi kızartalım. Görüşmek üzere. Kızarmış olan patateslerimi borcama aldım. Şimdi de köftelerimizi kızartacağım. Onları da aynı şekilde tepsime alacağım.
Kızartma işlemimiz bitti. Tepsimize de dizdik. Arkadaşlar gördüğünüz derin bir kaba bir kaşık yemek kaşığı domates salçası. Biz çok seviyoruz. Yarım yemek kaşığı da biber salçam var. Bunu şimdi sıcak suyla eriteceğim. Yemeğimiz üzerine koyacağım. Çünkü kızartmalarım da daha sıcak. Sonra da fırına vereceğim. Salçamızı böyle açalım. Tuz koymuyorum çünkü içine de katmıştık zaten. Ayrıca da biber salçam ev yapımı olduğu için biraz da tuzlu. Tercihinize göre tuz kullanırsanız daha iyi olur diye. Evet, bu şekilde. Bence yemeğimizin suyu yeterli. Şimdi fırına gitmeye hazır. Evet kardeşlerim, köftemiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi. Biber salçamız çok organik olduğundan, kırmızılığı da ondan dolayı. Çünkü daha önce kullanmış olduğum bir salça. Şimdi servise geçelim. Evet arkadaşlarım, tadımını da yapıyorum. İnanın müthiş olmuş. Denemenizi de tavsiye ederim sizlere. Eğer ki bugünkü yemeğimi ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma destek verip büyümemi sağlarsanız çok mutlu olurum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.